Merhaba, ben Ufuk Aplay. Bu videoda açılabilir çek valf ve yaylı ikazlı çek valf, bunları göreceğiz. Bildiğiniz üzere çek valf bir tek yöne akış sağlayan bir valfti. Diğer yöne kapatan. Açılabilir çek valf demek, kapattığı yönü açabilmemizi sağlamak için bir uyarı aldığı için açılabilir çek valf. Şurada bakın, bir yöne kapatıyordu akışı ama bir uyarı girişiyle onu açmamızı sağlıyor. Yaylı ikazlı çek valf de aynı şekilde bir yöne kapatıyor ama bir uyarıyla onu açabiliyoruz. Tek farkı yay olması. Bunların ikisi aynı işi yapıyor. Şimdi bu valf nedir, neden kullanılır? Bunu anlatalım. Bunun için bir tane piston aldım. Pistona çift tıklıyorum. Pistona bir kuvvet verelim. Sabit bir kuvvet olsun. Mesela bu, bu piston bir yükün altında olsun. Aşağı doğru bir yükü tutuyor. Bir kapak olabilir. Bu aşağı doğru çeken bir eksi beş Newton'luk bir yükü olsun. Eksi olmasının sebebi dışarı çekmek için bir kuvvet uygulayacak. Şurada parametre sekmesinde de bu pistonun hızını göstersin bize. Şimdi herhangi bir bağlantı yapmadım pistona. Bunlarla herhangi biriyle bağlantısı yok. Ben simülasyonu başlattığım zaman piston kendi o üstündeki kuvvetle dışarı doğru çıkacak. Bağlantılarımız yok. Evet, buna rağmen devam etmek istiyoruz. Gördünüz. Şu hızla dışarı doğru çıktı. En son noktada artık burada durdu. Ama bunlardan herhangi bir biri bağlı olursa bu çıkış sınırlı olacak. Bakın durdu. Ne kadar sınırlı olacak? Bir tane şuna manometre bağlayalım, görelim. Şimdi burada bir basınç oluşacak. sıfır nokta on dokuz bar oluştu. Piston durdu. Şuradaki yolu keseyim. Bunun işi de aynı. Tek farkı yaylı olması. Simgede de görülüyor. Tek fark yay var. Gördünüz. Gene durdu. Biz bunu devrede nasıl kullanacağız? Onun için bir devre çizelim. Bunu sileyim. Bunu da sileyim. Piston bağlantılarını da sileyim. Şöyle dursun. Valfimizi alalım. Yön valflerimiz buradaydı. Evet. Sık kullanılan yön valflerinden mekanik kumandalı anahtarlı bir valf alayım. Normalde nasıl bir bağlantı yapıyordum? Bunu buraya alıyordum. Bunu buraya bağlıyordum. Bakın şu an hava girişi yok.
Şu durumda gördüğünüz gibi bir hava bağlanmadığı için piston gene ileri çıktı. Eğer buna basınç kaynağı bağlarsam ileri çıkmayacak. Çünkü basınç ilk geldiği zaman pistonun gerisini doldurmuş olacak. Şu an piston geride gördüğünüz gibi. Ama olur da bir basınç kaybı eğer kapattık kompresörü ve bu durumda piston aşağı doğru düşecek. Bunu önlemek için bu açılabilir çek valfi yönünü görüyorsunuz. Bağlantı yönünü. Çıkan havayı kapatacak şekilde bir bağlantı yapıyoruz. İyi yaklaşalım görelim. Bakın çıkan hava buradan gelecek. Bilyayı itecek. Bilye kapalı. İleri doğru gidemeyecek. Bağlantısını yaptım. Bakın uyarı bağlantısını yapmadım. Neden görelim diye. Başlattım simülasyonu. Evet. Bağlan bağlantımız yok. Bakın bastım. Çek valf açılmadığı için ileriye doğru piston gidemedi. Bu valfte bir de uyarı bağlantısı var. Bunu da diğer hatta bağlamamız lazım. Bu hatta hava gelince çek valfi açsın. Gördüğünüz üzere piston bu şekilde hareketini sağlayabiliyor. Ama ne oluyor? Olur da hava hattımız kesilirse bir miktar hareket alıyor, sonra duruyor. Tam anlamıyla düşmüyor. Bu bir tane yön valfiyle bu şekilde kullanılabilir. Şöyle de olabilir. Dışarıdan bir uyarı veriyorsak, bu valf pnömatik bir uyarı alıyorsa buradan bir uyarı vereceğiz ona. Bu kol kuvvetiyle, kol kuvvetiyle olacak, evet. Bir anahtar olsun. Bu uyarı hattı. Bu şekilde bir bağlantısı olabilir. Bakın gene ileri gitmiyor. Niye? Buradaki bağlantısını kesmiştik. Şimdi uyarı hattını buna da bağlayabilirim. Şöyle alayım.
Bu da bir kumanda attı. Bağlayalım, susturucunu da bağlayalım. Bakın bu sefer ileri gidebiliyor. Yani bunun üstünden alıyordu zaten. Niye buradan bağladık gibi bir şey olabilir. Eğer bu valfte sadece bu valfe üzerindeki manuel yön değiştirmesinden yön değiştirirsem bu sefer ileri gidemeyecek. Bu ne için gerekli olabilir? Herhangi bir bakım çalışmasında bakım elemanı valfin üzerinden yön değiştirebilir. Bu durumda herhangi bir iş kazasını önlemek için kumanda valfi üzerinden açılmasını sağlamak çek valfin daha bir güvenli hale getirir sistemi. Bu valfin de kullanım amacı genellikle bu şekilde. Bunu da gördük. E, yaylı ikazlı valf de aynı bunun gibi. Tek farkı üzerinde yay olması. Bunda yay yok, bunda yay var. Yaylı kullanılması daha doğru olabilir. Buradaki bir basınç oluşsun ki çek valf işlemini yapabilsin. Oysa ki bunda yay üzerine zaten bir kuvvet uyguluyor.